Arkadaşlar merhabalar. Bugün gözden kaçan noktalar serisinde, yani Gökhan'da işaret tablosunu bir kontrol edelim eşitsizliklerde. Aslında bir sonuç arkadaşlar. Bazen şunu görmek lazım. Bazı şeylerin bir sebebi vardır. Bazı şeyleri ispatlarız. Bazı şeylerde bir sonuçtur. O sonucu elde ettikten sonra aa böyle bir sonuç çıkıyor. O zaman artık bunun neticesinde benim uğraşmama gerek yok. Kısaca durumumuz budur diyebiliriz. Dolayısıyla bazen sorduğumuz şeylerin aslında bir nedeni olduğunu, bazen de sorduğumuz şeylerin bir sonuç olduğuna dikkat etmek lazım. Bakın şimdi arkadaşlar, biz basit bir örnek düşünelim. iki x eksi dört büyüktür sıfır ifadesinde işaret tablosu yapsak, hani yapmamıza gerek yok ama yapsak bunun x eşittir ikide kökü olduğunu söylüyoruz. Peki işaret tablosunda kök ne işe yarıyor? Biz eğer tek katlı köklerde inceleme yaparsak fonksiyonun tek katlı köklerde gördüğünüz gibi aslında fonksiyonun işaretini değiştirdiğini görüyoruz. Ya da şöyle gittiğinde bakın işaretini değiştirdiğini görüyoruz. Ya da böyle delip geçse işaretini değiştirdiğini görüyoruz. Ya da bu şekilde böyle geçse fonksiyonun burada işaretinin değiştiğini görüyoruz. O yüzden eğer bir denklemin kökleri varsa, tek katlıysa o yüzden işaret değiştirir diyoruz. Ve burada iki x eksi dördün grafiğine baktığın zaman şöyle iki, ikiden sonraki değerlerde daima pozitif değerler aldığını, ikiden önceki değerlerde de y'nin daima negatif olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ikiden büyük değerlerde artı olurken ikiden küçük değerlerde eksi oluyor. Başka da kökü yok. Ve burada katsayıya dikkat edin. Evet, pozitif. Başka bir ifade olsun. Y eşittir eksi x diyelim. Hiç abartmayayım. Y eşittir eksi x e, grafiğini bir inceleyelim gerçel sayılarda. Nasıl bir grafiktir? Şöyle bir grafiktir. Bak bunu incelediğin zaman ne görüyorsun? X'e pozitif değerler verdiğinde sonsuza yaklaştıkça ne verirsen ver cevabın hep artık eksi, eksi olduğunu görüyoruz. Sonra yine bakın burada da katsayımız ne? Eksi. Şöyle göstermiş olayım. Burada da yine böyle göstermiş olayım. Bunun işaret tablosunu yaptığımız zaman kökü tabii ki sıfır. Eksi artı oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir görüntü oldu. Sonra daha da biraz değiştirelim olayı. Şöyle bir hamle yapalım. Ee, illa doğrusal fonksiyon olacak diye bir şey yok. X kare eksi iki x eksi üç parabolü olsun mesela. Bu nedir? X eksi üç çarpı x artı birdir. Doğal olarak burada bir eksi bir, burada da üç desek şöyle bir parabol çizdiğiniz zaman e, baş katsayıya dikkat edin. Artı ve yine gerçekten üçten sonra sonsuza doğru gittikçe x'e değerler verdikçe daima bunun artı değerleri aldığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında biz işaret tablosundaki işaretin gerçekten katsayıyla bir ilişkisi olduğunu fark ediyoruz. O zaman diyoruz ki tabii ki bu bir sadece buradan kaynaklanan bir sonuç. O zaman artık bir tane daha böyle görelim. Bu sefer de şöyle eksi x küp artı bir şeklinde bir grafiğimiz olsun. E, denklemimiz olsun. Bunu gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon denklemi olarak düşünelim. Ben bunun işaret tablosunu oluşturmak için, deminkini de görelim bu arada. Deminkinin işaret tablosu eksi bir, e, üçten sonra da fonksiyon daima pozitif değerler alacak. Eksi x küp artı birde de fonksiyonun şöyle bir grafiğinin olduğunu görürüz. Ve burada bakın artık birden itibaren ne verirseniz verin bu fonksiyonun negatif değerler aldığını görürüz. Yine bakın baş katsayı böyle. Peki polinomların bölünümü şeklinde olsa ne olur? Eksi x kare artı bir bölü x eksi iki şeklinde. Bunun katsayısı, daha doğrusu bunun işaret tablosu ne ile başlar? Eksi ile. Çünkü ayrı ayrı düşünseniz arkadaşlar. Bakın şimdi. Buna e, zaten bunun bir reel kökü yok. Hatta şöyle yapayım o yüzden daima negatif muhabbeti olmasın. Şuna bakın mesela x kare eksi bir. Eksi x kare eksi bir. E, hatta eksi x kare artı bir yapayım direkt kökü olsun. Eksi, eksi x kare artı bir. Nasıldır grafiği? Böyle. Gerçekten bu birden itibaren ne verirsen ver negatif geldiğini görüyorsun. O zaman bak bu x değerleri sonsuza yaklaştıkça eksi değerler alıyor. X eksi iki. Bunda da ikiden sonra gittikçe artık ne olduğunu görüyoruz. X değerlerinin sonsuza yaklaştıkça artı olduğunu görüyoruz. O zaman biz ne olursa olsun bölüm şeklinde de olsa çarpım şeklinde de olsa en büyük dereceli terimlerin katsayılarının evet işaret tablosuna direkt katkı yaptığını, birden fazla çarpan varsa bunların çarpanlarının ya da bölen de varsa işin içinde çarpımlarının bölümlerinin bize baş katsayıyı getirdiğini görüyoruz. Aslında bu sonuçtan yola çıkarak söyleyebilirsiniz. Ancak tabii ki hani şunu gerçekçi bir şekilde ifade etmek gerekirse aslında arkadaşlar limit bilmek zorunda değilsin. Sadece hani gerçek sebebini de söyleyeyim. Çünkü sonuç verdim. Burada bu sonuçları fark ettik. Artık diyeceğiz ki evet fonksiyonda veya denklemlerde eşitsizlik çözerken ayrı ayrı en büyük derecelerin katsayıları bana sağda hangi işaretle başlayacağımı söylüyor. Bir tane terim de olsa, bir tane denklem de olsa burada en büyük dereceli terime bakıyorum. Birden fazla çarpan olursa ayrı ayrı, birden fazla çarpan ve bölen olursa ayrı ayrı baş katsayılarını dikkat ediyorum. Şöyle aslında onu da belirteyim. Limit x üzeri dört artı iki bölü e, üç eksi üç x üzeri dört artı yedi x kare eksi üç x ifadesi olsun. Mesela arkadaşlar burada limitten bahsedeceğim size. Limit sonsuza giderken ne oluyor biliyor musunuz? Limit sonsuza giderken bilmek zorunda değilsiniz. Bu kısım müfredatta da yok zaten. Ama hani madem bu sebebi muhabbetine girdik buradan bir ifade edeyim.
Limit x sonsuza giderken arkadaşlar bunlar ileride o kadar büyüyor ki bundan daha küçük dereceli terimlerin hiçbir anlamı kalmıyor ikinin. Ee, yine üç x x üzeri dört baş katsayının işaretinden bağımsız sadece mutlak değerce bakarsak x üzeri dört arkadaşlar bir noktadan sonra kadar büyür ki yedi x kare ve eksi üç x katsayısı hiç önemli değil. Bunların önemi olmayacak şekilde üç x üzeri dört mutlak değerce büyüyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada aslında gördüğünüz gibi limitini aldığınızda bunun eksi bir bölü üç olduğunu görüyoruz. Bu bize neyi söylüyor biliyor musunuz? İşte bu fonksiyonun değeri sonsuza gittikçe eksi bir bölü üçe yaklaşıyormuş. Yani negatif değer alıyormuş. Burada haliyle o zaman biz aslında bunun gerçekçi bakmak gerekirse de limit x sonsuza giderken katsayıların işaretinin böyle önemli olduğunu ve bizi gerçekten fonksiyonun sonsuza giderken işaretinin neyle başlayacağını sonuçlandırdığını görüyoruz. Hemen hatta size bir şey söyleyeyim mi? Limit x sonsuza giderken atıyorum şöyle bir şey oldu bak. X üzeri beş artı on üzeri bir milyon. on üzeri bir milyon x. Hocam bunun katsayısı çok büyük. Yine de bu bunu yeniyor mu sonrasında? Evet. Çünkü sonsuz hayal edemeyeceğimiz kadar ileriye gitmek ya. Reel sayılarda bir karşılığı yok. Daima bulduğun değerin daha fazlası var. O yüzden şu x en büyük dereceli terim. Burada x üzeri beş. Tabii ki bunun değerleri ilerledikçe şundan katsayısı büyük olsa da mutlak değerce daha büyük alıyor. Dolayısıyla biz hiç diğerini kale almıyoruz. Atıyorum buradaki ben demin yazdığım gibi x üzeri beş, on üzeri on olsun, hadi yazayım. Şurası da diyelim arkadaşlar, bakın şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, pozitif olsun bu sefer, dert değil ya da negatif olsun, tamam. Eksi x üzeri altı yapalım. Aşağıdakinin derecesi yukarıdakinden büyük gelsin. O zaman şunun hiçbir hükmü kalmayacak. Sen burayı istersen x üzeri dört yaz, istersen x üzeri beş çarpı bir milyar üzeri bir milyar diye hiç fark etmeyecek. Dolayısıyla bu da diğerlerinin hepsinden mutlak değerce çok ileride büyük değerler aldığı için geriye kalacak bu. Limit x sonsuza giderken sadeleştiği zaman eksi bir bölü x. Haliyle arkadaşlar burada da durum şudur. Limit x sonsuza giderken bir bölü x nereye yakınlaşır? Sıfıra yakınlaşır. Ama nereden? Eksi taraftan. Dolayısıyla bunun da işaretinin eksi olduğunu görürüz. Yani hani uyduruk bir grafik çizeceğim şimdi size. Burada şöyle bir görüntü söyleyebilirim. Bak böyle uydurdum tamamen. Eksi bir bölü x değil sonuçta bu. Ama ben orada bir sürü ifade vardı çünkü. E, oradaki limit bulma amacıyla hareket ettiğim zaman aslında bir nevi ilerleyen yerlerde böyle sıfıra yaklaştığını ama sıfıra varamayacağını ama y değerlerinin eksi olduğunu göreceğim. Dolayısıyla arkadaşlar o zaman gerçekçi olmak gerekirse evet limit kaynaklıdır sebebi ama bunun bir sonuç olduğunu, yani ispattan ziyade bir sonuç olduğuna dikkat ederseniz bundan sonra artık gönül rahatlığıyla evet katsayıları çarparak veya bölerek En baştaki ilk işaretimize karar verebilirsiniz. Polinom şeklinde olmak zorunda mı? Yok. Bakın bunlar için de aynı şey. Ayrı ayrı işaret incelemesi yapana kadar artık bu sonucun faydasıyla şuna dikkat ediyorum. Bunu hani bunun değerleri ne olur, bunun değerleri ne olur, bunun değerleri ne olur dememe gerek yok. Bu ifade zaten içerisi ne olursa olsun x eşittir iki hariç nedir? Daima pozitif değil mi? O zaman bunun katsayısı benim için pozitif. Kök x eksi üç, hatta grafiğini çizeyim bakın. iki eksi x'in grafiği nedir? Tabii ki böyledir bak. Ne verirsen ver iki hariç daima pozitif değer alıyor. E, kök x eksi üçün grafiği böyledir arkadaşlar. Ne verirseniz verin daima pozitif değerler alır üçten büyük e, durumlarda. Haliyle altı eksi x karenin de zaten daima negatif değerler aldığını biliyorum. E, nerede? Eksiye doğru gittikçe tabii ki, hani daima değil de hani eksi so, artı sonsuza gittikçe pardon. Y değerlerinden bak sürekli negatif olduğunu görüyorum. İşte sürekli bu muhabbeti yapana kadar artık bunun işaretinin bu sayede artı olduğunu, yine bunun katsayısından dolayı eksi olduğunu görüyorum. Mesela bunun işaret tablosuna başlasaydık eksiyle başlayacaktık arkadaşlar. Yine bak bir tane daha polinomvari olmayan bir görüntü söyleyeyim. Bunu çok kolay anlarsın artık. Ne diyoruz? Polinom şeklinde olursa en büyük dereceli terimin katsayısı. Evet, eksi. Bu eksi x eksi birin karesi aynı zamanda x artı birin karesidir. X kare olduğu için tamam artık artı. Anladık ki polinom şeklinde olanların sadece baş katsayısı beni ilgilendiriyor. Peki burada ne yapacağım? Polinom şeklinde değil, üstel bir denklem. Eğer sıkışırsanız, zorda hissederseniz kendinizi, burada da şunu düşünebilirsiniz. dokuz eksi üç üzeri x'in işaret tablosunu yapsan sadece buna özel. Ne dersin? Kökü iki değil mi? Tek bir kökü var. Ve x'e ikiden büyük değerler verdiğin zaman ne oluyor? Tabii ki gittikçe negatif değerler aldığını görüyorsun. Haliyle arkadaşlar bazen kafanız karışırsa sığınacağınız liman bulduğunuz kökün sağında değer vermek. Böylece verdiğiniz zaman çok güvenli bir şekilde onun nereye gittiğini görürsünüz. dokuz eksi üç üzeri x'in daima gittikçe ikiden itibaren negatif değerler aldığını bildiğim için e, hani eksi sonsuza yaklaşıyor yaklaşmıyor ayrı bir şey ama hep negatif değerler aldığını gördüğüm için evet bunun katsayısına da eksi diyeceğim. Polinom olmayanlarda da kafanız karışırsa değer verme taktiğini uygulayabilirsiniz. Haliyle bunun katsayısı eksi bölü eksi artı çarpı eksiden artıyla başlayacaktık arkadaşlar sorunun çözümüne. Bu şekilde söylemiş olayım. Burada bir sonuç çıkardığımızı ve bu sonucu artık sorularda kullanabildiğimizi, sürekli sürekli her şeyi yapmak zorunda kalmadığımızı e, rahatlıkla görebilirsiniz. Ama hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Zorda kaldığınız esnada kafanız karışırsa Şöyle eşitsizlik tablosunda, işaret tablosunda bulduğunuz son kök, x son diyeyim buna. Son x kökünden sonra bir değer verin. Atıyorum altı mı kökünüz? O zaman yedi ver, on ver, on iki ver uygunluğa göre. Orada verdiğiniz değer net size buranın artı mı, buranın eksi mi olduğunu söyler. Bu güvenceyi de düşünerek bazen sorularda sıkıntı yaşadığınızda son kısımdan ilerleyip değer verirsiniz. Eğer eksiye gidiyorsa, e, eksi bir cevap çıkıyorsa eksiyle başlarsın. Artı cevap çıkıyorsa artıyla başlarsın. Bu rahatlığınız hep olsun arkadaşlar. Misal onunla bitireyim. Sen bu soruda karar veremezsen normalde bunun son kökü bu, bunun kökü, bunun kökü ve bunun kökünü düşünsen son olarak altı var. altıdan büyük atıyorum yedi verdin. yedi verdiğin zaman payda negatif oldu. Buraya verdiğin zaman artı oldu. Buraya verdiğin zaman artı oldu. Gerçekten artı çarpı artı bölü eksiden eksiyle başlaman gerektiğini gördün. Bunu böyle söylemiş olayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.